Merhaba arkadaşlar, YouTube sayfama hoş geldiniz. Ben Nurşen. Öncelikle size açıklamak istediğim bir şey var. Instagram sayfamda arkadaşlarımla beraber çok güzel bir çekiliş paylaştım. Siz de, sizin de katılmanızı istiyorum. Çok güzel hediyelerimiz var. Instagram sayfamı açıklama kısmına linkini bırakıyor olacağım. Şimdi örgümüze geçelim o zaman. Gördüğünüz gibi elimde iki renk var. Ben sarıyla başlayacağım. Çünkü bu renkle biraz gösteremem. Sarıyla daha net görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle hemen elimi alıyorum ve sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde doluyorum sihirli halkamı. Siz sihirli halka yapamıyorum diyorsanız yedi tane zincir çekerek halka oluşturabilirsiniz. Ve üç tane zincir çekiyorum. Benim ipim Lanosa Alara, tığım ise iki buçuk milim arkadaşlar. Bu modelle battaniye, diz örtüsü, yelek, bebeğinize yelek, her şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar ikili trabzan yapar gibi yapıyorum. İkincisini çekmiyorum, tığımda bekletiyorum. Tekrar tığıma dolayıp çekiyorum. Bir seferde çektim ve şimdi üçünü birlikte toplayacağım. Şurada ilmeğim kaydı. Bakın üçünü birlikte topladım. Burada yaptığım üç zinciri de ikili trabzan yerine sayıyorum. Şimdi aralarda ikişer zincir yapıyorum. bir, iki şöyle. Tekrar bakın tığıma doladım. Batırıyorum. Bir kere çektim. Bir kere daha çekiyorum. Ve üç tane. Tığımda da dört tane ilmeğim oldu. Dördünü birden topluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bu şekilde toplamda sekiz tane yapacağız. bir, şöyle biraz elime dolayayım. iki, üç, bir, iki. Çekilişe hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Hediyelerimiz çok güzel. üç ayrı kişiye birer tane hediyemiz var. Ama böyle kalmayacak. Sürekli yapmayı düşünüyoruz. Evde geçireceğimiz şu günlerde bize güzel bir telaşı oldu çekilişte. Bu örgü modelini de hepinize tavsiye ediyorum. Çok basit ve çok güzel, çok şık duran bir model. Evdeyken çok rahatlıkla örüp bitirebileceğiniz bir model. Dediğim gibi bu örnekten yelek, bebeğinize de yelek, anne kız yapabilirsiniz. E, diz örtüsü, battaniye, yatak örtüsü, her şeyi yapabilirsiniz. Çok güzel, farklı bir motifim olacak. Bu şekilde ben tamamlıyorum hemen. Sayalım bakalım kaç tane olmuş, kaç tane eksik. üç, altı, yedi. Bir tane daha yapayım hemen.
Şöyle sıkılaştırıyorum ki düzgün olsun. Ben sihirli halka yaparak halkalı modelleri yapmaya alıştım arkadaşlar. Daha rahatıma geliyor açıkçası zincirdense. Onun için ben böyle yapıyorum. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi bakın, kapatırken bir şu şekilde çekiyorum ve buradan devamını geliyor. Kırlent yapabilirsiniz. Ben kırlent yapacağım. Kırlent yapmayı düşünüyorum açıkçası bu modelden. Renkli renkli kırlentler benim çok hoşuma gidiyor. Bakın iki zincirimi çektim. Şöyle göstereyim. Baştaki bir, iki, üç. Toparlarken üçüncünün tepesindekine şuraya batıp hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın üç, altı, yedi ve sekiz tane. Şimdi şuraya dikkat edelim. Yaptım ilmek kaydırma. Hemen yandaki boşluğa çekip bir ilmek kaydırma daha yapıyorum. Çünkü o kısma geçmem gerekiyor. bir, iki, üç zincir çektim. Doladım. Yine aynı şekilde aşağıdaki gibi yapıyorum. İkinci ve üçüncü. Bu şekilde araya da bir, iki zincir çekiyorum. Aynı boşluğa aynısından tekrar yapıyorum. bir, iki, üç. Hepsini birden topladım. bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi bir sonraki boşluğuma dört tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım, üç ve dördüncü trabzanım. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Bu boşluğumuza da diğer türlü yapıyorum. bir, iki, üç. Üçünü aynı anda kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Hep iki zincirle ilerliyorum arkadaşlar. Aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Ve üç. Topluyorum hepsini. bir, iki zincir. Bir yandakine dört tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Birinci, ikinci, üç ve dört.
bir, iki zincir, yandakine batıyorum. bir, şöyle iki, üç. Topluyorum hepsini. iki zincir, bir, iki, üç. Hepsini aynı anda yapıyorum. Bakın. Çok kolay bir model. Ben şimdi sıra sonuna kadar geliyorum. Bakın ben sonuncuya geldim. Altıda yaptığım gibi bir, iki, üç. Üçüncünün tepesindeki kısma batıyorum. Hani üçünü birleştirdiğim noktaya batıyorum tam olarak. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrardan buraya geçişte ilmek kaydırma yapıp üç zincir çekiyordum. Buraya hep aynısını yapıyorum artık arkadaşlar. Bunların içine aynı modelden iki zincir, tekrar ve hepsini birden. Şimdi iki zincir çektim. Direkt bu yanda boşluğum var ya arkadaşlar, onun içine iki tane ikili trabzan yapıyorum yan yana. bir, iki. Hiç zincir çekmeden bu trabzanımın başına, yani dört tane daha trabzan yapıyorum. Her trabzanımın tepesine birer tane trabzan yaparak gidiyorum. Bakın dört tane oldu. Şimdi bu boşluğa da iki tane yapıyorum. Çok basit bir model. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Boşluğumu bu modelimi yapıyorum tekrardan. Üçünü aynı anda topluyorum. bir, iki, üç. bir, iki. Üçünü aynı anda topluyorum. iki zincir çekiyorum. Yandaki boşluğuma iki tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Birinci trabzanım. Bu da ikinci trabzanım. Şimdi tepesine batıyorum. Tepelere trabzan yaparak devam ediyorum.
Batıyorum. Boşluğuma geçtim. İki tane ikili trabzan. Pardon, iki zincir çekiyorum. Bu kısmı yapıyorum. Şöyle hızlı gidince dalıyorsunuz. <laughs> Size dikkat edin. Ne kadar video çeksem de bir anda insan dalıyor tabii ki. Bakın modelime, papatya gibi. Sarı rengi çok yakıştırıyorum motiflerde. Her şeye çok güzel gidiyor. Ben şimdi bu sıramı da tamamlayıp geleyim arkadaşlar şuraya kadar. Şimdi ben bir üst sıraya geçtim. Yani bir, iki, üçüncü sırama bitirdim. Dördüncü sırama geçtim. Yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. üç zincir çektim. üç tane ikili trabzanı birbirine bağladım. Tekrar aynısını yapıyorum. Şöyle pardon. Topluyorum. bir, iki zincir. Şimdi bakın boşluğa her zaman iki tane. Kaç sıra yapacaksanız yapın. Oradaki sayı değişmeyecek. İkişer tane yapıyoruz oraya. Arttırmış oluyoruz zaten bu şekilde modelimizi. Şu kısmı da birazcık yine göstereceğim. Ve ben tamamlayıp geleceğim arkadaşlar. Çünkü çok basit, hep aynı ilerliyor ve şık duruyor gerçekten. Bunları ince bir yazlık iple örüp kendinize elbise yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Yani her şeye açık bir motif. Motiflerin geneli zaten her şey örülebiliyor. Onun için ben motif örmeyi çok seviyorum. Bakın. İki zincir çekiyorum. Yine bu kısma geçiyorum. bir, iki, üç. Toplam bir, iki, bir, iki, üç. Toplam. Şimdi arkadaşlar ben birkaç sıra istediğim boyuta gelesiye kadar örüp geleceğim. Çünkü artık yapacak farklı bir şeyim yok. Buralara aynı bakın sıralı gidiyor. Şu boşluk kısımlara da her zaman iki iki, ortadaki trabzanlarımızın üzerine de birer tane trabzan yaparak devam edelim.
Evet arkadaşlar, bakın benim modelim bitti. Ben kırlent yapacağım bunlardan. Tek renk yapmadım. Bu arada e, motif örenlere önerim, kasnaklar satılıyor hazır zaten. Ahşap, ahşabın üzerine kürdan tarzında çubuklar oluyor ve motiflerinizin daha gergin, sıkı durmasını sağlıyor. İsterseniz çok az bir tersinden ütü yapabilirsiniz bir kumaş koyaraktan. Ben ek olarak bu rengimi de ördüm tabii ki de. Nasıl olmuş arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde kullanmak istiyorum. Kırlent yapacağım. Tabii daha da büyütebiliyoruz. Sizin istediğiniz boyutlara göre değişmiş, değişir yani ne yapacaksınız. İster küçük yapın, ister büyük. Bakın tekrardan buraya bordom, buraya da sarım gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.